YouTuber'lar. Yani ben. Ben da, ben dahil. Hello.
Hello, darkness, my old friend. I've come to
Talk with you again. Özellikle günlük içerik üreten YouTuber'lar fikir bulmakta zorlanır. Ben yine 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 ben. Hey.
Hello, darkness.
It's my old friend. <laughs> Çünkü günlük içerik üretmek gerçekten çok zor. Özellikle bir oyun kanalıysanız. Yani her zaman yapacak bir şeyiniz olmaz. Yapacak bir şeyiniz olmadığı zaman da ya G T A beş oynarsınız ya da oturup video izlersiniz. Ben Hello Darkness my <laughs> ve de bildiğiniz gibi YouTube'da en kolay para kazanmanın yolu ne? Video içerisinde video izlemek. Bunu kanıtlanmış şeyler bu. Kendi kanalımdan da bakabilirsiniz. Kanıtlanmış şeyler bunlar. O yüzden hadi video izleyelim. <laughs> Bugün G T A beş Fails and Wins videosunu izleyeceğiz. Hem başarılar hem başarısızlıklar. Acaba hangisini başlığa koysam daha fazla izlenir? Başarısızlıklar mı koysam daha fazla izlenir yoksa başarılar mı daha fazla izlenir? Hmm. Bunu düşünmem gerekiyor. Buna bakacağım. Grand Theft Auto Fails Plus Wins. Şu anda Fails tarafındayız. Home of the best gaming clips. Prestige Club. Gider misin reklamcım? Teşekkür ederim. Not completely ruined. Thank you. Arabasını getirdi kadının. Bir görev yaptı galiba. Tahminimce bir görev yapmıştır. Pekala. Bu şarkı böyle beni çok böyle huzura getirdi. Okey. Burada yine bir görevde arka... Ne oluyor lan? Bu büyük ihtimal benim bilgisayarım kastı. Adamın bilgisayarı kastı biliyorum. O büyük ihtimal G T A Online'daki bir hileci. <laughs> Ben de buna benzer şeyleri çok yapıyorum derken bunu yapmıyorum işte. Motorun altına geçip sürüklenmiyorum. O da bye bye yapıyor, helal olsun. Help take the ones to the drop. Oh shit. Helikopterle geldi lan. Ne? Buna benzer bir şey yaşadığımızı hatırlıyorum ama havaya uçtuğumuzu hatırlamıyorum. Garip garip yeni görevler gelmiş G T A Online'a. <coughs> Özür dilerim. Evet kardeşim, trene gelmişsin. Ne oldu lan? Büyük ihtimal adam bilgisayarı dandik. Şey yapmamıştır. İleriyi göremiyordur. Dandik bilgisayarlı adam. Somebody stop please. Arabam bozulmuş diyor falan filan. Paranı para veririm sana, beni götür dedi derken öldü. Ölmedi ama ölecek büyük ihtimal. Kaç kaçıyor. <laughs> Aynen. O adam neye bakıyor? <laughs> Bunu görmüştüm galiba, hatırlıyorum. Ona benzer bir şey görmüştüm. Burada tır var. Allah. Geçmiş olsun kardeşim. Öldün. Öldün. Geçmiş olsun. Keşke böyle, böyle ölmek istemem ben de. Ya ama senin hatan. Sen salaksın. Sen salaksın. Arabanın geldiğini görüyorsun. Ayıp yani. Kaç yıldır G T A oynuyorum. Onları çarpmamı, çarpmamı öğrendim artık. Oy shit. Keşke biz de bu tarz garip şeyler yaşasak bazen. Aslında yaşadık. Geçen gün yaşadık. Çok efsaneydi. Boom. <gasps> Onu ölmesini hiç beklemiyordum.
Eh, if it isn't my creepy silent friend.
Evet, Lester arayıp kurtulmaya çalışacak. Oradan yanlış helikopter şey...
How can I help?
Aha, jet ölecek. İdiot. Gerizekalı. Aptal.
You look stupid.
Komik değildi. Hiç komik değildi. Aa, Lester kaç! Lester! <laughs> Beğendim bunu. Oha! What the fuck? Keşke ayakta kalsaydı. Çok efsane olurdu.
Asshole.
Ee.
I want to see those hands up high! On your knees, too! Now! Move and I will blow... You're obstructing police business. Leave the area.
Kardeşim polis polise yardımcı oldun ama polis sana What the fuck? O, o adam yaşayacak deme bana. O adam yaşayacak büyük ihtimal. What the fuck? Ne oldu lan? Ben bisiklet sandım, motormuş. Motor nasıl zıplayabilir orada? Çok garip arkadaşlar. Ne oluyor kardeşim ya? Abi bir zahmet öl artık yani. Öl. Mal or nothing.
Let's see what you got.
Let's see what you got, man. Let's see what you got, girl.
Just don't get upset when I
Biz de yarışlarda bu tarz şeyler yaşamışızdır elbet. Böyle araba böyle yan dönüyor falan filan yaşamışızdır kesin.
Right up here, homie.
Eminim.
I'm about to go nice and slow for your bitch ass.
Ama bu single player'da. Wow. Hala bu single player'da bu görev oynayan var mı lan?
Oh, you want me to start trying now?
Çok eski bir görevdir bu. Çince lan. Adamın alt yazıları Çince. Oo, çocuk öldü. Çocuk öldü. Ne oldu lan? <laughs> Ya bunu biliyorum. <laughs> Bunu, bunu, bunu yaşamıştık biz de. Stunt yap, stunt yap. Oo! Çok kötüydü.
Pekala. Oha. What the fuck? E, ne oldu? Ne oldu? Ben anlamadım olayı. Aa shit. Ne olacak? Bak oraya tekrar çıkacak değil mi? Oraya tekrar çıkacak. Yaşadım çünkü. Benimki nerede? Benimki nerede? Benimkini de koyun oraya. Where is mine? Benimkini de, benimki daha efsaneydi hatta. Çok daha efsaneydi benimki. İstiyorum oraya koymanızı istiyorum onu. Çok daha mükemmel ama. Ayıp olmuş. Evet, bak benimki daha güzel. Çok daha güzeldi yani. Ben kendim salak gibi düşmedim.
Benim uçtun lan.
Hayır. O yaşıyorum. <laughs>
Bir atış yok, imkansız
Ağzına sıçarım. Ağzına sıçarım Mami geber. Mami gebermen gel. Abi geri geldi. Siktir git amına koyayım. O hala yaşıyor. Ha öldü sonunda. Abi çabuk.
Uuu güzeldi bu. Aha şeyine binecek. Ne, bir şey bilmedi. Öldü. Öldü. İdiot. İdiot. Oha! Oha! Çok efsaneydi. Bunları göster. Ha şimdi fail, failler bitti galiba. Bitmedi mi? Ha yok. Haftanın failiymiş bu galiba. Haftanın faili. Bomba geri sekti değil mi? Ne oldu? Anlamadım arkadaşlar, özür dilerim. Şu anda G T A beşin başarı tarafındayız. En efsane başarılar. Ve ee, yani güzeldi. Oradan birazcık ballı çıktı. Helal olsun ama. Oo shit. Aşağı mı atacak onu? Aşağı atarsa efsane olur. Ha. Abi çok iyiydi. Oo! <laughs> Çok fenadı. Oha. Oha. İp var abi, kesinlikle ip var. Öyle bir şey olamaz. Yok artık. İnsanlar ne kadar şanslı ya. Çok şanslı abi insanlar. Vallahi bak. Abi na... Ya bir insan bu kadar şanslı olamaz. Ben hayatta bir kere doğru dürüst şanslı oldum çünkü. Hatta onu da gösterdim size zaten bu videoda. Bak bu çocuk çok şanslı. Bu çocuk çok şanslı.
Arkadaşını kurtardı. Ciddi ciddi arkadaşını kurtardı. Vay be. Vay be. Oradan yaşayacak değil mi o şerefsiz? Yaşayacak ya. Yaşayacak. İnsanlar bu kadar şanslı işte arkadaşlar. Of! Kurtardı. Ona vursana. Vur ona, vur ona, vur ona. Ne oluyor lan? Oha, dışarı attı. Oha, onu dışarı attı. Oo, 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 oo. Of, o yerde oturacak değil mi? Ay, çok efsaneydi. Çok efsaneydi. İnsanlar çok ballı işte. İnsanlar bu yüzden bu, bu, bu kadar ballı. Ne yapıyor? Parmağını gösteriyor sadece. <laughs> İdiot. Yaşayacak bak, yaşayacak. Dude. That was legit. <laughs> Benimki daha güzeldi bir kere. Ben de bu, bu sayfaya göndereceğim. Görürsünüz. Göndermeyeceğim büyük ihtimal. Üşenirim ben. Wow, güzeldi bu. Bu güzeldi. Ve bence çok efsane bir şey değildi yani. Ama bu güzeldi. Bu, bu, bu çok güzeldi. Uf! Ağızlarına sıçtı. Kolları niye yok lan adamın? Yaşayacak değil mi o? Yaşadı vallahi. Tahmin ettim. Tahmin ettim. Senin kolların niye yok oğlum? Sen zaten yaşamana, yaşamaman lazım senin. Abi yok artık. Ya! İnsanlar niye bu kadar şanslı? Şans abi, kesinlikle şans. Bak. Yani yok yani. Yok böyle bir bal yok. Aha. Ne olacak? Geri geri gidecek. Boost alamıyor ama o. <laughs> Nasıl yapar ki böyle? Oha. Ya bir git. Ne oldu lan? Of! Oha! Çok efsaneydi. What the fuck? What the fuck? What the fuck? Kardeşim. Hayatınız şans. Ne yiyorsunuz siz kahvaltıda anlamıyorum ki. Ne oldu? Bir şey olmadı ki burada.
Ne oluyor kardeşim? Bu bir başarı değil bence yani. Bal. Saf. Saf. Oo, vursa gerçekten efsane olur yalnız. Vurdu vallahi vurdu. Efsaneydi bu. Bu çok güzeldi. Oo, ağzına sıçtı. Oha. Öldü. Ta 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 ta. Of, ölmedi. Arkasındaki adam öldü. Kesin yaşayacak zaten. Temiz, temiz bir atlayış. Toplarla yarışıyor. Ancak yalnız herkese ne oldu lan? Niye öldü herkes? Ha, Last Team Standing'miş. Vurdun mu lan onu gerçekten? Anlamadım ben olayı. Oh. Shit, yaşayacak ki. Yaşayacak ki. Hatta seni de aşağı atar. Biliyorum. Ezberledim artık, ezberledim. İnsanlar işte bu kadar şerefsiz ve ballı. Bu da bunu öldürdü. Bu güzel bir şeydi. Yetenekliydi arkadaşımız. Bu bayağı bir şanslıydı yani şimdi. Oo, oo, Thug Life. Ne oluyor lan? Oh shit. Yaşadı lan. Beklemiyordum yaşamasını. Of!
Oh, that was unreal.
Oo, çok iyiydi. En efsane başarısı. Hadi bakalım. Evet. Oo, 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 oo. Yok artık. Yok artık. <laughs> Oho! Oha! Oha! Çüş! Efsaneydi bu. Bu sonuncusu efsaneydi. Kanalın linkini açıklamaya koyarım. Eğer siz de gidip izlemek isterseniz izleyebilirsiniz onun videolarını. Prestige Clips büyük ihtimal biliyorsunuzdur kanalda. Her neyse, umarım video beğenmişsinizdir. Umarım eğlenmişsinizdir. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.